Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir açıklama videosu çekeceğim sizlerle beraber. Neden video gelmiyor? Ee, neden e, şey olmuyor, proje videosu gelmiyor onu anlatacağım. Şimdi benim en son attığım videoyu Hatay İskenderun'da attım o videoyu ben. Yani Hatay'dayken bir stok video çekmiştim gitmeden önce ve o videoyu Hatay'dan attım size. Ee, normalde e, projemiz robot kol projemize devam edecektik. Robot kolumuzun ağzını topladım. Ama Robolink'ten biraz yardım istedim ve o bana e, güçlü servolar gönderecek. Bugün gelecek. E, bu güçlü servoları kullanacağız. E, bir de şöyle çubuk vardı. Çubuk aldım. Evet. Bir de böyle çubuk aldım. E, bu güçlü servolarla yapacağız bu projemizi. Bir de sürekli yorumlara bakıyorum. E, bir tane e, takipçim bilgisayar topla diyor. E, şu an dolar ve bütçeden dolayı fazla bilgisayar toplayamam ama kendi bilgisayarımı temizleme videosu çekebilirim senin için. Ee, bir de ekipmanlarımı gösterebilirim. Yani e, bu kadar bir açıklama videosuydu. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu arada e, telefonum tamirde. E, tamirde olmasının sebebi sim kartı algılamıyordu. Sim kartla alakalı bir sorun değildi. Telefonla alakalıydı. Tamire verdik dün. Servolar gelince, bugün de tamirden alınca kesinlikle videosu gelecek. Görüşürüz. Bay bay. Cidden hani videolarıma göz atın. Çok güzel içerikler çıkartmaya çalışıyorum sizin için. Ee, neyse <laughs> görüşürüz. Bay bay.